Selamun aleyküm. Bayramın mübarek olsun İzzet amca.
Hoş geldin Muhsin oğlum. Bak Kadir de burada.
Kadir nasılsın kardeşim? Sağ ol Muhsin abi, sen nasılsın? Şükür devam. Allah bozmasın. İzzet amca ben kalkayım. Gidecek çok yerimiz var. Hadi iyi günler. İyi bayramlar, kendine iyi bak. İzzet amca sen neler yapıyorsun? Selamun aleyküm. Bayram mübarek olsun Meryem hala.
Sağ ol Muhsin evladım. Bak Kadir de gelmiş. Çok güzel oldu.
Merhaba Muhsin abi, karşılaştık yine. Aynen hala, Kadir'le denk geldik İzzet amcamlarda. Meryem hala ben kalkayım, gidecek çok yerimiz var. İyi günler. Kadir iyi bayramlar kardeşim, kendine iyi bak. Ey hala sen ne yapıyorsun? Selamun aleyküm. Bayramın mübarek olsun Hasan amca.
Sağ ol Muhsin oğlum. Kadir de gelmiş ziyarete. Sağ olun. Vallahi
Merhaba Muhsin abi. Evet Hasan amca, Kadir'le bu üçüncü dejavumuz.
Kadir sen beni mi takip ediyorsun?
Abi takip etmiyorum, önce ben geldim zaten. Sen buradan kime gideceksin şimdi? Ben Sıtkı enişteye gideceğim. Tamam, biz de Nuriye teyzeye gideceğiz. Anlaştık Hasan amca, size iyi bayramlar, ben kalkayım artık. İyi günler. Hadi kendine iyi bak. Sen ne yapıyorsun Hasan abi, iyisin. Nuriye teyze, Kadir burada mı?
Gel Muhsin oğlum gel, Kadir burada gel.
Oğlum sen hani Sıtkı enişteye gidecektin? Abi Sıtkı enişte evde yoktu, ben de Nuriye teyzeye geleyim dedim. Bayram mübarek olsun Nuriye teyze.